Merhaba arkadaşlar. Yaprak topluyoruz. Bu videoda üzüm asma yaprağının nasıl basılacağını, kışa nasıl saklanacağını göstereceğiz size. Yapraklarımızı şöyle uç kısımlarından küçük, taze, ince olanları topluyoruz. Bu asmamızda çok fazla üzüm yok. Daha çok yaprak vermesi için budama yapıyoruz. O yüzden yaprak ağırlıklı bir asma. İnce küçük gördüğünüz gibi tazecik yapraklarımızı bu şekilde kırarak topluyoruz. İsterseniz toplarken böyle desteleyerek toplarsınız ya da poşete doldurup sonra destelersiniz. Ama hava sıcak olduğu için yapraklar çok çabuk yanabiliyor koparıldıktan sonra. Yanma ve kararma yapıyor. O yüzden desteleyip hemen hızlı hızlı toplayıp havalandırarak serbest bırakmak gerekiyor. Yoksa zarar görüyor yapraklar. Uç kısımlardan taze ince yapraklarımızı topluyoruz. Çok olgunlaşmış, kartlaşmış dediğimiz yaprakları tavuklarımıza veriyoruz. Tavuklarımız çok seviyorlar üzüm yaprağını. Yumurta verimine de katkısı olduğunu düşünüyorum. Tavsiye ederim herkese. Kullanılmayan, boşa giden yaprakları tavuklara verebiliriz. Tavuklar asma yaprağını çok seviyorlar. Çok da faydalı. Asma yapraklarını tabii biz hep sarma dolma kullanıyoruz ama kurutup tozunu baharat olarak da kullanabilirsiniz. Güzel ekşimsi bir tadı olur. Bu şekilde de kısır, dolma vesaire gibi yemeklere toz halinde de kullanabilirsiniz. Şöyle yapraklarımız incecik, çok güzel. Taze taze uçlardan topluyoruz. Bakın şöyle bir yaprak hiçbir işe yaramaz. Yani bizde birkaç çeşit üzüm var. O yüzden yapraklarımız da farklı farklı, çeşit çeşit. Genelde böyle kartlaşmış tüylü yaprakları tavuklarımıza veriyoruz. Tavuklar onları afiyetle yiyorlar. Fazla üzüm olmayan kısmı topluyoruz. Daha sonra üzümlü bölüme geçeceğiz. Üzümleri çok fazla açıkta bırakmadan, onlara çok zarar vermeden daha ince ince ara ara toplamak gerekiyor. Çünkü çok fazla toplayıp yaprakları, üzümleri de açıkta bırakmamak lazım. Bu şekilde de üzümler zarar görüyor. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Şöyle yapraklarımız.
Evet, şimdi yapraklarımızı suya basacağız. 2 gün suda dinlendikten sonra yaprakları bidona alacağız. Aralarına şöyle hafif göz kararı tuz atıyorum. Bozulma olmasın diye. Hava sıcak, yapraklar bozulabilir çünkü. Şöyle desteğiyle indiriyoruz. Şimdi biraz daha tuz atalım. Suyumuzu dolduralım. Suyu üstüne geçinecek kadar doldurabiliriz. Şöyle suyunun fazla olmasının bir zararı olmaz. Daha çabuk yumuşamasını sağlar. Üzerine tabii kendini bırakması için şöyle bir ağırlık koyuyoruz. Sonra ağzını kapatacağız kirlenmesin diye. Bunu 2 gün sonra açıp bidona basacağız. Evet arkadaşlar, yapraklarımızı suya basmıştık. 2 gün bekledik. 2 günün sonunda yapraklarımız kendilerini bıraktılar ve böyle renkleri sarardı. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Suları tertemiz. Biz normalde bunu bakır kapta yapıyoruz ama bu az olduğu için göstermek için küçük kapta, leğende yaptık. Normalde bakır tenceremize basıyoruz su içinde. Şimdi bu gördüğünüz kavanoza yerleştireceğiz yapraklarımızı. Bunun içinde kaya tuzu ve normal tuz kullanacağız. İsteyenler limon tuzu da kullanabilir. Araya bozulmayı engellemek için limon tuzu da eklenebilir. Biz limon tuzu da kullanıyoruz bazen. Ama az olduğu için kaya tuzu da yeterli olacaktır. Şimdi yapraklarımızı şöyle göz kararı, bunun belli bir ölçüsü yok. Şu şekilde üst üste alıp şöyle katlayarak önce bidonumuza biraz tuz atacağız.
Altına da. Yani tuzu fazla olsun az olmasın ki bozulma olmaması için, koruması için şu şekilde. Yani ille de bir sayı gerekirse 10'arlı 15'li yapılabilir. Şu şekilde yapraklarımızı katlıyoruz ve yerleştiriyoruz. Aralarına tuz atıyoruz azar azar. Ne kadar bastırırsanız o kadar aslında güzel olur. Yapraklar da kendini bırakır ve daha lezzetli olur. Şu şekliyle şöyle katlıyorum arkadaşlar. Şöyle bastırıyoruz ve yine arasına biraz tuz atıyoruz. Şöyle. Bu şekilde böyle böyle kavanozumuzu dolduracağız. Evet, şimdi son şeyleri de doldurmaya devam ediyoruz. Şu şekilde. Ben su koymadım içine. Su koymayı düşünmüyorum. Çünkü yaprak zaten kendi suyunu bırakacak. Şöyle. Üzerine de şöyle yaprak parçalarını yerleştiriyorum ki sıkışsın, hava almasın diye. Şu şekliyle gördüğünüz gibi zaten içinde kendi suyunu bırakıyor. Yapraklar suyunu bıraktıkça içinde su olacak. Biz ekstra bir su ilave etmiyoruz. Üzerine biraz daha tuz atacağım. Her katını atmaya çalıştım zaten. Bu şekliyle. Üzerine taş da koyabilirsiniz. Daha çok bastırması için bir ağırlık da koyabilirsiniz. Ama biz bir şey koymuyoruz. Bu şekilde böyle kapatacağım. Şöyle. Bunu yani ne kadar süre bekletmek gerekiyor? Bir ay olur, birkaç hafta olur. Zaten hemen demini alır yaprak, çabuk alır. Ama hava sıcaksa serin yerde muhafaza etmekte fayda var. Biz genelde gölgede ve karanlık yerde muhafaza ediyoruz. Dolaba koymuyoruz. Umarım size de bir örnek teşkil eder. Siz de yapar afiyetle yersiniz.
Evet, bu da daha önceden bastığımız yine kendi bahçemizin mahsulü yapraklarımız, gördüğünüz gibi artık sarma yapmaya hazır bir şekilde güzelce demlenmiş hazır yapraklarımız. Bu yaprağımızı suya koyuyoruz, soğuk suya bekletip tuzunu attırıyoruz ve sonra sarmamızı sarabiliyoruz. Herhangi bir başka işleme gerek yok. Bazen sıcak su da kullanılıyor yaprak sertse ama yapraklarımız çok ince olduğu için şöyle zaten çok ince ve narinler. Yani bakın şöyle hemen pişimi de kolaydır. Böylelikle sıcak suya koymadan soğuk suda tuzunu çıkararak hemen kullanabilirsiniz. Bu ve benzer içerikler için bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın.